Ne yapıyorlar?
Kaplumbağaları çekiyorum.
Okşuyor yanını. Yanağında.
Ya işte soğukta tokatlıyor, tokat atıyor burada, görüyor musun?
Tokatlıyor.
Tokat mı atıyor yoksa seviyor mu, ne yapıyor? Seviyor herhalde.
Hadi baba.
Şurada şurada. Görüyor musun?
Bak gördün mü?
Evet, yanaklarını okşuyor kaplumbağa.
Ne yapıyor ya?
Seviyor işte.
Çok sevgi dolu bir kaplumbağa. Hadi üşüdük ama gel girelim içeri.
Ama kim bilir içer. Biliyor musun?
Aa, evet.
Ne kadar komik. Tavşan. Gelin gelin tavşanlara bakalım. Yine giremem lan ben. Her yer ıslak ıslak.
Baksana.
Şuna bak.
Aha! Salıncak falan da var. Kaydırağımız var. Tahterevallimiz var. Küçük bir köpek kulübemiz var. Ondan sonra masalarımız var.
Gelin içerisine bakalım. Bakın içerisinde ne var? Aa!
Woohoo!
Ateşli soba da var.
Ateşli soba. Ha şey, şömine. Şöminesi de var. Isınıyoruz. Çok güzel gerçekten. <laughs>
Yandı her yer yandı.
Evet, güzel güzel. Gel bak, bir tane daha bir şey gördüm ben ama çok daha farklı, çok daha güzel bir şey gördüm. Bak ne gördüm biliyor musun? Kedi evi var burada. Aa, limon oyuncak kedi evi de yapmış. Her şeyi düşünmüşler. İçinde kedi var mı? İçinde kedi yok galiba. Hayır, içinde kedi yok.
Niye yapmış ki o zaman ben onu?
Kediler sokakta kalan kediler kışı daha rahat geçirsinler diye kedi evi yaparlar böyle. Biz de yaparız, tamam mı? Biz de koyarız.
Birkaç tane de şuraya koysalardı hep girerlerdi.
Evet. Kedi evimiz de var. Gayet güzel yani.
Abi traktörler de var, traktörleri de göster baba.
O traktörlerle işimiz yok oğlum ya. Traktörleri ne yapacaksın?
Evet, traktör.
Limon. Arkadaşlar bir önceki videoda çalışmalarımızın tanıtımını yaptığımız videoda bahsetmiştik. Limon oyuncak demiştik. Limon oyuncaktayız bugün. Biraz gezinti yapacağız. Biraz oyuncak reyonlarına bakacağız. Çocuk oyun parkı var burada. Oraya göz gezdireceğiz. Çocuklarla beraber orada oynayacağız. Biz oynamayız belki ama Ali Kadir ve Damla orada oynayacaklar. Belki misafir arkadaşları da olur yanlarında. Keyifli bir video olur umarım. Uzun zamandır planladığımız bir videoydu bu. Şimdiye kısmet oldu, nasip oldu. Güzel bir mekan burası. Hafta sonları çocuklarınızla beraber gelip çeşitli oyuncakları görebilir, çeşitli oyuncakları deneyimleyebilir, oynayabilir. Hatta çok güzel sosyal bir vakit geçirebilirsiniz burada. Kapının önünde zaten Gördünüz. Güzel böyle bir oyun parkı gibi bir yer var. İçeride ayrıyeten var videolarda. Onları da gördünüz. Çok eğlenceli bir yer. Ben sık sık geliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bence hafta sonları çocuklarla etkinlik yapabilmek için bence güzel bir yer. Evet.
İkimizin de karnı acıktı biraz.
Öyle mi?
Ben acıkmadım.
Acıktınız mı?
Azıcık acıktık o da.
Azıcık acıktınız.
Yani ben az. Ben çok.
Hanginiz çok acıktı? Hanginiz az acıktı?
Ben az. Ben de onun kadar onun biraz.
Tamam. O zaman birazdan bir şeyler atıştırırız.
Ya birazdan da ben şimdi istiyorum. Ben çok acıktım.
El sallayın, el sallayın. Bu kanala da söyleyin abone olun diye.
Abone olun.
Abone.
Like atın.
Like atın. Evet.
Lütfen diliyorum size like atın.
Like atın ve abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açın.
Evet.
Onu ise onu bin de.
Limon'da keyifli vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Güzel, keyifli bir mekan. Umarım sizler de gelip bir gün ziyaret edersiniz. Bursa'nın duayen oyuncakçılarından bir tanesi burası.
Yeni bir ayı.
Çok keyifli bir mekan.
İnek.
Çok sinerjik bir havası var.
Eşek.
Umarım keyifli zaman geçirirsiniz siz de.
Evet.
Evet, merhaba. Hoş bulduk. Evet, hamurcular hemen oyun hamuru bölümüne geçti mi? Yo, ne? Lego bölümü mü?
Legocular.
Lego bölümü.
Biz Legocuyuz.
Lego bölümünde. Arkadaşlar burası da Limon Oyuncağın en alt katındayız şu an. Zemin katta böyle bir mekan yapılmış. İnanılmaz derecede güzel oyuncaklar. Oyuncaklardan ziyade bisikletler falan var. Çok baya baya bir zengin bir alan. Çok da geniş bir alan. Bakın şöyle hafiften bir göstereyim. Görün. Arkamdaki bisiklet yığınını. Hafif bir dönelim. Baya baya bir kalabalık ekipmanlar var.
Hazır bir konsept istiyorsanız, evinize kurmak istiyorsanız bakın şöyle bir hazır konsept bir çocuk oyun parkı da var yani. Hani yok değil. Hepsi mevcut. Limonda hepsi mevcut. Audi'ler, BMW'ler, işte bakın. Arabaları görüyor musunuz? Audi'ler, BMW'ler, Mercedes'ler, Porsche'lar hepsi burada. Aa, çok güzel ya. Şuna ben binebilir miyim acaba ya? Dur bir dakika, bir saniye. Şuna baksana. Kaykay. Kaykay var ha, gösteremedim dur. Kaykay var. Kaykaya binebilecek miyim? Bir bakayım, bir deneyelim.
Fare kadar boyutum var, her yerden geçerim. Böyle çok güzel. Ana. Çok eğlenceli. Ama ben buraya dur. Buraya dur. Yeter. Gıdı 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 gıdı. Gıdı. Ya yeter ya. Ne yeter? Ne yeter? Ne yeter şimdi? Ne yeter?
Kadraja giriyorsun.
Ne yeter diyorum size. Ne yeter? Ne yeter? Ya yeter. Anne bak.
Birbirinden. Anne. Anne bana bak. O telefonu çek. Çek. Anne o telefonu. Sen de ben az önce neredeydim?
Oradaydım, gördüm seni.
Görüyorsun. Az önce ben o diyordum.
Sen neredeydin?
Palyaço'daydım.
Arkadaşlar bugün de Limon Oyuncak'ta biraz böyle gezinti yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da mutlaka abone olun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.